Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Değerli arkadaşlar, yeni kuruluş aşamasında olduğumuz bir kanalız. Bu nedenle bol bol kanala abone olarak, videolarımızı beğenerek, yorum yaparak ve videolarımızı paylaşarak destek verirseniz bizleri çok çok memnun etmiş olursunuz. Peki bugün size ne anlatacağız? Sesli kitap dinlemeyi seven arkadaşlara hitap eden bir uygulama. Elbette sadece kitap değil, tiyatroda içine atabilirsiniz. Yani her türlü ses dosyası içine atıp dinleyebileceğiniz Okusana uygulamasını bugün sizlere anlatacağız. Haydi gelin bakalım.
Okusana.
Uygulama bu.
Düğme.
İlk başta size açtığınızda arkadaşlar bir reklam gelecek. Uygulamanın adını söylediği yere tıklayarak reklamı geçebiliyorsunuz. En üstte arama alanı var. Burada dosyalarınızı, klasörlerinizi arattırabiliyorsunuz. Üstüne tıkladığımda bir metin alanı açar ve dosyanın adını yazıp arattırabilirim.
Kütüphane. Başlık.
Burası ana sayfa başlığı, yani kütüphane başlığı.
Sırala. Aşağı git. Düğme.
Burada da sıralama seçenekleri yer alıyor. Neye göre sıralayayım diyor.
Uyarı. Dosyaları şuna göre sırala. Başlık. Düğme. Orijinal dosya adı. Düğme. En son. Düğme. Ters sıra. Düğme. İptal. Düğme.
Gibi seçenekler var. Biz iptal diyelim.
Sırala. Aşağı git. Düğme. Seç. Düğme.
Burada ise birden fazla dosya seçip silmenize olanak olan yer burası.
Bitti.
Şu an tabi burası bitti oldu.
Tümünün seçimini kaldır. Soluk. Düğme.
Burada soluk demesinin sebebi şu an herhangi bir burada dosya olmamasından kaynaklanıyor. Bunun içi boş geliyor arkadaşlar. Yani dosyaları kendiniz içine atıyorsunuz. Onu da birazdan bakacağız.
Bitti. Düğme. Ekle. Düğme.
Bakın burada ekle var.
Ekle. Düğme. Detaylar. Soluk. Düğme.
Burada detaylar var. Tabi dosya olmadığı için bunlar soluk.
Taşı. Soluk. Düğme.
Taşı seçeneği var.
Sil. Sol. YouTube.
Ve sil.
Şimdi. Seçenekler. Soluk. Sil. Soluk. Düğme.
Sil.
Seçenekler. Soluk.
Seçenekler. Bunların hepsi soluk.
1, 4, seçilen. Waveform Circle Fit.
Detaylar. Ekle. Ekle. Düğme. Bitti. Düğme.
Bitti diyelim.
Seç. Ekle. Düğme.
Asıl bizi ilgilendiren yere geldik arkadaşlar. Ekle.
Ekle.
Burada hemen bir sağ yapalım.
Ekle. Düğme.
Buna tıklayalım. Ekle dedim.
Uyarı. Dosyaları AirDrop ile de ekleyebilirsiniz. Bir sesli kitap dosyasını cihazınıza gönderin ve açılan listeden Book Player'ı seçin. YouTube. Şimdi, dosyaları içe aktar.
Açıklaması bu.
Düğme. URL'den indir. Düğme. Klasör oluştur. Düğme.
Buradan klasör oluşturabiliyorsunuz.
URL'den indir. Düğme.
Bu da anladığım kadarıyla internet üzerinden linkini alıp link üzerinden dosya indirmeye yarıyor. Ben testini yapmadım.
Dosyaları içe aktar. Düğme.
Dosyaları içe aktar dediği yerden sizi iPhone'unuzun dosyalar uygulamasına götürüyor ve buradan dosyalarınızı paylaşabiliyorsunuz. Yani uygulamaya yükleyebiliyorsunuz.
Göz at. Geri düğmesi.
Tabii ki burada dosyaların konumu karşıma geldi arkadaşlar.
YouTube. Şimdi, göz at. Geri düğmesi.
Bunun yanı sıra WhatsApp üzerinden direkt Okusana'ya dosya atmayı denedim.
YouTube. Şimdi, göz at.
Fakat bir türlü paylaşım seçeneklerinin olduğu yerden Okusana'ya gitmedi. Önce dosyalarınıza bu kaydedeceğiniz işte sesli kitap, tiyatro neyse bunu dosyalarınıza paylaş seçeneklerinden dosyaları bulup kaydedin. Daha sonra dosyalar uygulamasını hani buradan içe aktardan yapabilirsiniz.
iPhone'unda. Başlık.
Evet, ben şimdi buradan bir tane dosya bulayım.
Fazlası. Vazgeç. Arayın. Kara Sevda Radyo Tiyatrosu. Ses. 17.09.2023. 94,4 MB.
Mesela bunun üstüne tıklayalım.
Açılır pencereyi kapatmak için çift dokunun.
Evet, yükleme sayfası geldi arkadaşlar.
Düğme.
Bu arada eğer tek dosya varsa direkt yükleme ekranı Okusana'yı açtığınızda geliyor.
YouTube. Şimdi, açılır pencereyi kapatmak için çift dokunun. Düğme.
Bunu da belirtmiş olalım.
Vazgeç. Düğme. Import. Başlık.
Bakın import diyor. Yani içe aktar demek bu.
Bitti. Düğme.
Bitti diyor.
Dosyaların aktarılması biraz zaman alabilir. Lütfen devam etmeden önce dosya sayısının tam olduğundan emin olun. Bir file. Başlık.
Evet, bir tane dosya seçtiniz diyor.
Kara Sevda Radyo Tiyatrosu MP3. Sil. Düğme. Sil. Düğme.
Buradan da böyle silebiliyorsunuz. Ben mesela bitti diyeyim. Aktarsın bakalım.
Kara bir file. Dosyaların bitti. Düğme. Uyarı. Import bir file into.
Evet.
Kütüphane. Düğme.
Yeni klasör. Düğme. Mevcut klasör. Soluk. Düğme.
Evet, burada yeni klasör, mevcut klasör, önceden mevcut klasör varsa onu seçebiliyorsunuz. Yeni klasör oluşturabiliyorsunuz
Bir ciltte birleştir. Soluk. Bir ciltte birleştir.
gibi seçenekler de yer alıyor.
Soluk. Düğme. Yeni klasör. Kütüphane. Import bir file into. Import bir file into. Import bir file into. Kütüphane. Düğme.
Kütüphane diyelim.
Ekle. Düğme. Kara Sevda Radyo Tiyatrosu MP3 bilinmeyen yazar. Tamamlananın 0 yüzdesi.
Evet, geldi arkadaşlar dosyamız buraya. Bu kütüphane dediği yere tıkladığımız zaman yükleme işlemi tamamlanıyor. Şimdi önce bu dosyanın üzerindeki seçeneklere bir bakalım.
Seçenekler. Oynatmaya devam et. Öğeyi sürükle. Etkinleştir.
Gibi seçenekler vardı.
Saptanmış.
Şu seçeneklere bir önce bir bakalım.
Seçenekler. Gerçek, uyarı. Kara Sevda Radyo Tiyatro. Detaylar. Düğme.
Detaylar dediğiniz zaman o dosyanın adını değiştirebiliyorsunuz. İşte kitapsa bunun yazarını ekleyebiliyorsunuz vesaire gibi seçenekler var.
Taşı. Düğme.
Taşı seçeneği var.
Paylaş. Düğme.
Paylaşma seçeneği var.
Başa git. Düğme.
Buradan başa git diyebiliyorsunuz.
Tamamlandı olarak işaretle. Düğme.
Buradan tamamlandı olarak işaretleyebilirsiniz.
Bir ciltte birleştir. Soluk. Düğme.
Bir de böyle seçenek var.
Sil. Düğme.
Buradan da silebiliyorsunuz.
İptal. Düğme.
İptal diyelim ve biz buradan çıkalım.
İptal. Düğme. Kara Sevda Radyo Tiyatrosu MP3 bilinmeyen yazar. Tamamlananın 0 yüzdesi.
Arka planda uygulama destekliyor arkadaşlar. Yani kilitli ekranda da dinleyebiliyorsunuz. Biz oynatalım mesela bunu.
Oynatıcıyı kapat. Düğme. Kara Sevda Radyo. Ses kaynağı. Önceki bölüm. Sonraki bölüm. Düğme. Tamamlanan. Geçerli bölüm. Bölüm 1'e 2. Bölüm süresi. 30 seconds geri. Duraklat. Düğme. Oynat.
Şimdi duraklattım. Buradaki seçenekleri size göstereceğim arkadaşlar.
Bölüm. Bölüm. Geç. Tamam. Sonra. Önce. Ses kaynağı. Kara Sevda Radyo Tiyatrosu. Oynatıcıyı kapat. Düğme.
Buradan oynatıcıyı kapat diyerek direkt oynatıcı ekranından çıkabilirsiniz.
Kara Sevda Radyo Tiyatrosu MP3 bilinmeyen yazar. Ses kaynağı. Önceki bölüm. Düğme.
Buradan birden fazla dosya varsa önceki bölüm, sonraki bölüm onlara gitmeye yarıyor.
Sonraki bölüm. Düğme. Tamamlanan 0. %0.
Evet, tamamlanma oranı hani %0 diyor.
Ayarlanabilir. Geçerli bölüm zamanı 12 seconds.
Evet, burada süre bunlar.
Bölüm 1 çizgi 1. Düğme.
Evet.
Bölüm süresi 1 hour 38 minutes 19 seconds. Düğme.
Süresini söylüyor burada.
30 seconds geri sar. Düğme.
30 saniye geri sarmaya yarıyor.
Oynat. Düğme.
Duraklat oynat bölümü.
30 seconds hızlı ileri. Düğme.
Bu da ileriye almamıza yarıyor.
1 çarpı hız. Düğme.
Buradan da oynatma hızını ayarlayabiliyoruz.
Timer. Düğme.
Bu timerin ne olduğunu bilmiyorum.
Yer işareti oluştur. Düğme.
Yer işareti oluştur. Yer imlerini ekleyebiliyoruz.
Chapters. Düğme. Mor. Düğme.
Buradan da bu mor daha fazla demek.
Mor. Düğme. Mor.
Bakalım bir şey var mı orada?
Yarı. Yer işaretleri. Düğme.
Evet, yer işaretleri burada gözüküyormuş.
Başa git. Düğme.
Başa git
Tamamlandı olarak işaretle. Butonsuz. Düğme. İptal. Düğme.
gibi seçenekler yer alıyor.
İptal. Düğme. Mor. Düğme.
Şimdi biz
Oynatıcıyı kapat. Düğme.
oynatıcıyı kapat diyelim.
Kara Sevda Radyo Tiyatrosu MP3 1 Gears HP Circle. Tab. 2 çizgi 2.
Ana sayfası böyle. Hızlıca bir de ayarlarına bakalım.
Gears HP Circle. Tab. 2 çizgi 2.
Burası ayarları oluyor.
Seçilen. Waveform Circle Fill. Tab.
Burası da ana sayfaydı.
1 çizgi 2. Gears HP Circle. Tab. 2. Seçilen. Gears HP Circle. Çalma ayarları. Lez. Oku. Ayarlar. Başlık. Okusana. Lezzet@gmail.com.
Geri dönüş adresi.
Çalma ayarları. Başlık. Oynatma kontrolleri. Düğme.
Buradan oynatma kontrolleri ile ilgili ayarları yapabilirsiniz.
Depolama yönetimi. Başlık. Dosyalarınızı yönetin. Düğme.
Evet, buradan boyutlarını, dosyalarınızın ne kadar megabayt ne kullandığını görüyorsunuz.
Autoplay. Başlık. Otomatik oynatma.
Otomatik oynatma ayarı.
Otomatik oynatma. Anahtar düğme. Açık. Tamamlanan kitapları yeniden başlat. Tamamlanan kitapları yeniden başlat. Anahtar düğme. Açık. YouTube. Autoplay. Başlık. Otomatik oynatma. Tamam. Bir sesli kitabı bitirdikten sonra, oynatma tüm kütüphanedeki öğeleri, klasörlerdeki öğeler de dahil olmak üzere devam eder.
Açıklaması bu.
Otomatik kilidi devre dışı bırak. Otomatik kilidi devre dışı bırak. Anahtar düğme. Kapalı.
Evet.
Sadece güce bağlıyken. Sadece güce bağlıyken. Solu. Oynatıcı ekranındayken cihazın kilitlenmesini engeller.
Açıklaması da bu.
iCloud yedeklemeleri. Başlık. Kitap dosyalarını dahil et.
Evet, kitap dosyalarını dahil et. iCloud yedeklemenize dahil etmek istiyorsanız.
Kitap dosyalarını dahil et. Anahtar düğme. Kapalı.
Mini oynatıcı. Oynatıcıyı göstermek için dokunun. Şu anda Kara Sevda Radyo Tiyatrosu MP3, bilinmeyen yazar tarafından oynatılıyor.
Evet.
Başlık.
O oynatıcıyı kapat dedikten sonra oynatıcı burada gözüküyor arkadaşlar.
Oynat. Düğme. 1, 4, 8, Waveform Circle. Seçilen. Gears, Waveform Circle. Tab. 1 eğik çizgi.
Benim kısacası uygulama ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar.
Seçilen. Waveform Circle Free. Tab. 1 eğik çizgi 2.
Başta da belirttiğim gibi yeni bir oluşum içerisinde olan bir kanalız değerli arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimler açıp tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olarak destek verirseniz bizleri mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.